Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kısa bir vlog çekeceğim. Şimdi odamı göstereceğim. İlk buradan başlamak istiyorum. Böyle lavabolarım var. Lavabo, lavabo. Yiyeceğim ya. Burada bir tane neydi? Kıyafetlerim var, elbiselerim. Burada da makyaj malzemem var. Böyle gördüğünüz gibi. Şurada bir şey vardı. Bakın. Burada bir vantilatörüm var. Çok güzel. Oh, serinledim. Burada da şöyle bir şeyim var. Seni attım ama bir şey olur mu vantilatör? Bakın burada da böyle bir şeyim var. Ya takıldı bu da ya. Bir dakika git. Bakın burada da tokalarım var. Kısa, çok seviyorum. Burayı göstermek istemiyorum. Burada biraz kötü şeylerim var. Çoraplarımı gösterebilirim. Bakın burada çoraplarım var. Neyse devam edelim. Burada böyle bir tablo var. Burada da böyle çizdiğim resmim var. Bakın. Bakın arkadaşlar, bu sandığınız gibi böyle açıyorsunuz falan. Böyle havalara şeyler uçuyor değil yani. Öyle bir şey değil. Bunun altını şöyle yakıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunu yere atıyorsunuz. Sonra da bununla dumanlar çıkıyor arkadaşlar. Bakın burada da böyle bir oyuncaklarım var. Ay göstereyim. Bakın. Çok tatlı oyuncaklarım var. Devam edelim. Burada da bir televizyon var. Zaten beni de görüyorsunuz. <laughs> Bakın beni görüyorsunuz. Böyle. Burada bir PlayStation var. Bakın burada da böyle karne gününe hediye aldım. Böyle burada da bir tane böyle Kur'an kursu için çantam var. Ben Kur'an kursuna gidiyorum arkadaşlar. Burada. Bakın burada da bir tontiş var. Ya ben bu bebeğimi çok seviyorum. Öpeceğim ya. Camdan aşağı atasım geliyor. Bakın arkadaşlar burada da böyle bir topum var. Bakın. Çok kısa bir vlog çekiyorum. Ne? Bakın burada da benim yatağım var. Ama bu benim yatağım değil. Bakın bu benim yatağım. <laughs> Ya ben bebek niye böyle yatıyorum ya? Neyse devam edelim. Bakın burada bir baloncuklarım var. Bak şimdi. Açabilsem. Bak şimdi.
Olmadı. Çıkmıyor ya arkadaşlar ya. Şu an çıkmıyor. Bir daha deneyeceğim. Telefonun yüzüne patladı arkadaşlar. Neyse, devam edelim. Burada sonra bir koltuğum var. Burada süsüm var. Televizyon kumandası var. Bakın. Netflix. Şimdi burada bir çantam var. Çok seviyorum çantamı. Burada bir topum var. Zaten göstermiştim herhalde. Gösterdim mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Burada da şöyle bir şey göstereceğim size. Hemen. <laughs> Hemen baktım da. Bakın burada bir şey var. Neydi? Neydi ya? Adını bilenler yorumlara yazsın. Bakın arkadaşlar. Burada da Dalin'im var. Dalin. Dalin! Dalin reklamını biliyor musunuz? <laughs> Burada da Galatasaray'da tişörtüm var. Bakın. Ama göremiyorsunuz çünkü ters bu. Gelin bakalım. Odam böyle. Dönerek de göstereceğim size. 2 dakika şöyle kalın bir. Kalın. Ne biçim bir espri ya. Neyse. Terledim ya, bari vantilatörümü alayım. Arkadaşlar ben size şey göstermeyi unuttum. Şu kalp ne diyorsunuz? Ama onu gösteremem ki. Bunun içinde de takılarım var. Ama gösteremem. Bakın tokalarım var burada. Gösteremem. Şu anda bunların üstü var. Yerim sen abone ol. Çabuk abone ol. Abone ol. Yoksa gece yatağına gelirim. Tamam. Abone ol. <laughs> Şimdi burada stickerlarım var. Göstermiştim değil mi? Unuttum. Bakın burada çilekli bir vantilatörüm var. Zaten göstermiştim herhalde. Bir de şurada şey var arkadaşlar. Bakın burada bir simli suyum var. Bir dakika.
Sizi de soğutayım. Bu kadardı vlogumuz arkadaşlar. Vlog. <laughs> Neyse. Üstüm böyle arkadaşlar. Böyle bir üstüm var. Burada da oyuncak yerim var. Göstermiştim değil mi? Unuttum ben nereye gösterdiğimi. Neyse, görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.